Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D, yayımlandığı son tutanaklarda faiz görünümüne ilişkin belirsiz mesajların öne çıkması, küresel altın piyasasında sert dalgalanmaya yol açtı. Belirsizlik etkisiyle ons altın dört bin elli altı dolara kadar çekilirken, iç piyasada gram altın beş bin beş yüz on lira seviyesine geriledi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yaşanan geri çekilmeye rağmen yatırımcıların aceleci davranmaması gerektiğini belirterek, iki bin yirmi altı yılı için güçlü bir yükseliş beklentisi paylaştı. Memiş, kısa vadeli düşüşlere rağmen altının uzun vadede rekor seviyeleri test edebileceğini ifade ederek satış konusunda temkinli olun uyarısında bulundu. Altın fiyatlarında son günlerde yaşanan sert gerilemeye rağmen, piyasa uzmanı İslam Memiş iki bin yirmi altı yılına ilişkin oldukça iddialı öngörülerde bulundu. Kasım ayına dair değerlendirmelerinde yatırımcılara önemli mesajlar veren Memiş, küresel ekonomik sıkıntılar ve merkez bankaların netleşmeyen politika adımları nedeniyle altının önümüzdeki dönemde yeniden güçlü bir güvenli liman konumuna döneceğini ifade etti. Memiş'in iki bin yirmi altı yılına yönelik dikkat çeken tahminleri yatırım çevrelerinde geniş yankı buldu. Memiş, gram altında mevcut seviyelerin oldukça üzerine işaret eden bir fiyatlama beklediğini belirterek, iki bin yirmi altı içinde sekiz bin lira ve üzerinin mümkün olduğuna dikkat çekti. Küresel piyasalarda ons altın içinse dört bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz seksen sekiz dolar aralığının hedeflenebileceğini söyledi. Memiş'e göre bu seviyeler, kısa vadeli dalgalanmalara rağmen altının orta ve uzun vadede güçlü yönünü koruyacağına işaret ediyor. Altın ve gümüş piyasasındaki hareketlilik sürerken, yatırımcılar için geleneksel yöntemlerin ötesine geçen kritik bir uyarı geldi. Ünlü finans analisti İslam Memiş, yatırımcıların artık sadece gram ve ons fiyatlarını değil, altına gümüş rasyosunu da yakından takip etmeleri gerektiğini açıkladı. Bu yöntemle, döviz kullanmadan sadece iki değerli madeni takas ederek ciddi kazançlar elde etmenin mümkün olduğunu vurguladı. Memiş, Haber Global canlı yayınında yaptığı açıklamada, rasyo işlemini altını gümüşle, gümüşü altınla takas ederek kazanç sağlama yöntemi olarak tanımladı. Bu sistemde asla açıkta kalınmadığının altını çizdi. Yatırımcıların anlayabileceği somut bir örnek veren Memiş, Nisan ayında rasyo yüz altı seviyesindeydi. Yani bir kilo altın verip yüz altı kilo gümüş alabiliyordunuz. Bugün ise rasyo yetmiş dokuz seksen seviyesine geriledi. Aynı bir kilo altın artık sadece seksen kilo gümüş ediyor. Aradaki yirmi altı kilo gümüş, bu stratejiyi izleyen yatırımcının bonus kazancı oldu. Bu, çok ciddi bir paraya denk geliyor ifadelerini kullandı. Peki bu işlemde kayıp riski yok mu? İslam Memiş'e göre belirleyici olan, rasyo hareketlerinin doğru okunması. Yatırımcı, rasyodaki düşüş trendinin devam edeceğine inanıyorsa, altınını gümüşe çevirerek gelecekte daha fazla gümüş elde edebilir. Memiş, diyelim ki bugün bir kilo altın verip seksen kilo gümüş aldınız. Rasyo yetmişe düştüğünde, gümüşünüz altına göre değer kazanır ve elinizdeki gümüşle bir kilo altınızı geri alıp, ekstra on kilo gümüşünüz kalır. Ancak rasyo yükselirse aradaki fark kadar kayıp yaşarsınız. Bu nedenle rasyonun teknik olarak nereye gideceğini iyi analiz etmek şart uyarısında bulundu. Bu yöntemin en büyük avantajı, Türk lirası veya dolar, euro gibi döviz enstrümanlarına ihtiyaç duyulmaması. Yatırımcı, sadece portföyündeki iki değerli madeni, doğru zamanda birbiriyle takas ederek safi bir kazanç elde edebiliyor. İslam Memiş'in altın ve gümüş yatırımcılarına son mesajı ise oldukça net. Artık sadece fiyat artışlarını takip etmek yetmez. Altına gümüş rasyosu, yatırımın bonus kazancıdır. Geleneksel alışkanlıkları bir kenara bırakıp, finansal okuryazarlığın bir parçası olan bu rasyoyu da öğrenmek, uzun vadede portföy getirisini ciddi şekilde artıracaktır. Memiş, yılın son çeyreğinde piyasalarda artan dalgalanmanın tesadüf olmadığını belirterek, manipülasyon döngüsüne yeniden dikkat çekti. Ekim ayında altın ve gümüşte bir manipülasyon vardı. Kasım'da Bitcoin'e operasyon yapıldı. Aralık ayında nereye yönelineceği belirsiz ifadelerini kullanan Memiş, yatırımcıların kaldıraçlı işlemlerden uzak durması gerektiğini yineledi. Son günlerde Bitcoin'de yaşanan sert düşüşleri değerlendiren Memiş, bu hareketin teknik bir gerekçeyle izah edilemeyeceğini söyledi. Bitcoin'deki düşüş spekülatif ve manipülatif bir hareket. Bu kadar sert geri çekilmeyi açıklayacak bir gelişme yaşanmadı diyen Memiş, bu seviyelerin özellikle orta ve uzun vadeli yatırımcılar için değerlendirilmesi gerektiğini belirtti. Memiş, portföyünü çeşitlendiren yatırımcıların uzun vadede kaybetmediğini vurgulayarak Bitcoin için güçlü bir beklenti paylaştı. Yakın vadede Bitcoin'in yüz yirmi bin dolar seviyesinin üzerine çıkmasını bekliyorum ifadelerini kullanan analist, kripto piyasasında geri çekilmelerin alım fırsatı sunduğunu dile getirdi. Değerli metallerdeki fiyatlamaları da değerlendiren Memiş, ons altın ve ons gümüşte beklenen seviyeleri açıkladı. Ons altında dört bin dolar, ons gümüşte elli doların altı alım fırsatı sunuyor. Nakit bulunduran yatırımcılar bu dönemde pozisyon artırabilir diyen Memiş, gram altında düşüş eğiliminin sürdüğünü, ancak kademeli alımlara devam ettiğini belirtti. Son günlerde Bitcoin'de yaşanan sert düşüşleri değerlendiren Memiş, bu hareketin teknik bir gerekçeyle izah edilemeyeceğini söyledi. Ocak ayı itibarıyla ons altında yukarı yönlü hareket beklediğini söyleyen Memiş, sabırlı yatırımcıların kazandığını ve kazanmaya devam edeceğini dile getirdi. Memiş, yatırımcı davranışlarının piyasayı nasıl etkilediğini anlatırken çarpıcı bir örnek verdi. Altın altı bin üç yüz liraya çıktığında kuyumcularda kuyruk vardı. Şimdi fiyat geriledi ama talep yok. Spekülasyonun ne demek olduğunu burada görmek lazım. Uzun vadeli düşünen ve portföyünü çeşitlendiren yatırımcıların kayıp yaşamadığını vurgulayan Memiş, ons altında üç bin sekiz yüz dolar seviyesinin de önemli bir destek olduğunu aktardı. Gözlerin bugün on beş nokta otuzda açıklanması beklenen Amerika Birleşik Devletleri ekonomik verilerinde olduğunu belirten Memiş, bu verilerin özellikle Bitcoin tarafında belirleyici olabileceğini söyledi. Verilerin hükümet kapanması nedeniyle açıklanmama ihtimali olduğunu da hatırlatan Memiş, piyasaların bu belirsizliği yakından takip ettiğini ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verilerinin pozitif gelmesi halinde Bitcoin'in yeniden doksan yedi beş yüz yüz sıfır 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 dolar bandını test edebileceğini belirten analist, şu an için ons altın ve gümüşte yeni bir pozisyon açmayacağını söyledi. Finans dünyasının yakından takip ettiği isimlerden İslam Memiş, altın fiyatlarındaki son durumu ve gelecek beklentilerini paylaştı. yirmi Kasım iki bin yirmi beş itibarıyla gram altın beş bin beş yüz otuz yedi Türk Lirası, ons altın ise bin yedi yüz altmış beş Amerikan doları seviyesinde işlem görürken, Memiş'e göre gram altın için kısa vadede beş bin altı yüz elli beş bin dokuz yüz elli Türk Lirası aralığı büyük önem taşıyor. Piyasadaki sert dalgalanmaların geçici olduğunu belirten Memiş, bu düşüşlerin kalıcı olmayacağı yönünde görüş bildirdi. İslam Memiş, yıl sonuna kadar sürecek bir alım trendine işaret ederek yatırımcılara önemli tavsiyelerde bulundu. Düşüşler kalıcı değil diyen Memiş, özellikle Aralık ayının ilk haftasına kadar kademeli alımların tamamlanması gerektiğini vurguladı. Bu stratejinin iki bin yirmi altı yılındaki agresif yükselişler için zemin hazırlayacağını öngörüyor. Memiş ayrıca, piyasadaki bazı hareketliliklerin manipülasyon kaynaklı olabileceği konusunda yatırımcıları uyardı. Gram altın tarafında üçüncü kez kademeli alım fırsatının değerlendirildiğini belirten Memiş, dolar Türk lirası kurundaki olası yükselişlerin gram altındaki düşüşleri sınırlayacağını söyledi. Yatırımcıların özellikle Ocak ayına dikkat etmeleri gerektiğini ifade eden Memiş, yıl sonuna kadar kademeli alım yapın. Ocak ayı itibarıyla yükseliş beklentimiz başlayabilir şeklinde konuştu. Altın fiyatlarındaki belirsizlik yatırımcıların gündemindeki yerini korurken, finans analisti İslam Memiş'ten çarpıcı açıklamalar geldi. Memiş, özellikle iki bin yirmi altı yılı için gram ve ons altın tahminleriyle dikkatleri üzerine çekti. Peki, altın yükselecek mi, düşecek mi? Yatırımcıların merakla beklediği soruların yanıtları ve kritik alım stratejileri haberimizde. Finans dünyasının yakından takip ettiği isimlerden İslam Memiş, altın fiyatlarındaki son durumu ve gelecek beklentilerini paylaştı. yirmi Kasım iki bin yirmi beş itibarıyla gram altın beş bin beş yüz otuz yedi Türk Lirası, ons altın ise bin yedi yüz altmış beş Amerikan doları seviyesinde işlem görürken, Memiş'e göre gram altın için kısa vadede beş bin altı yüz elli beş bin dokuz yüz elli Türk Lirası aralığı büyük önem taşıyor. Piyasadaki sert dalgalanmaların geçici olduğunu belirten Memiş, bu düşüşlerin kalıcı olmayacağı yönünde görüş bildirdi. İslam Memiş, yıl sonuna kadar sürecek bir alım trendine işaret ederek yatırımcılara önemli tavsiyelerde bulundu. Düşüşler kalıcı değil diyen Memiş, özellikle Aralık ayının ilk haftasına kadar kademeli alımların tamamlanması gerektiğini vurguladı. Bu stratejinin iki bin yirmi altı yılındaki agresif yükselişler için zemin hazırlayacağını öngörüyor. Memiş ayrıca, piyasadaki bazı hareketliliklerin manipülasyon kaynaklı olabileceği konusunda yatırımcıları uyardı. Gram altın tarafında üçüncü kez kademeli alım fırsatının değerlendirildiğini belirten Memiş, dolar Türk lirası kurundaki olası yükselişlerin gram altındaki düşüşleri sınırlayacağını söyledi. Yatırımcıların özellikle Ocak ayına dikkat etmeleri gerektiğini ifade eden Memiş, yıl sonuna kadar kademeli alım yapın. Ocak ayı itibarıyla yükseliş beklentimiz başlayabilir şeklinde konuştu. İslam Memiş, iki bin yirmi altı yılına dair altın ve gümüş piyasası hakkında oldukça iddialı tahminlerde bulundu. Buna göre, gram altın sekiz bin T L'yi aşarak yeni rekorlar kırabilir. Ons altın ise dört bin sekiz yüz ile dört bin sekiz yüz seksen sekiz U S D aralığında bir seyir izleyebilir. Memiş, küresel piyasaların ve Merkez Bankası politikalarının altını güvenli liman olarak desteklemeye devam edeceğini belirtti. Nakit ihtiyacı olmayan yatırımcıların ise ellerindeki altınları satmamalarını şiddetle tavsiye etti.